Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün dil bilgisinde e, yeni bir konu var. O da tasriful fi'lil madi. Ee, geçmiş zaman e, fiilin çekmi. Ee, biz daha önce e, fiil şeyde e, ilk kısımda e, zamirlerin şey zamirlerin e, yarısını izledik, gördük. Nasıl çekim yap şey yapıldı. Şimdi bugün el olarak herkes benimle e, sağ e, sol avucumuzu şey açalım. Bu şekilde biz ayrık zamirler aldığımız vakit <clears throat> dedik ya, burası burada ene zamiri, burada nahnu ikinci çizgi, bu mütekellimler için, bu iki parmak konuşan için, mütek, şey, e, konuşulan için muhatap, e, son e, iki parmak e, gaib için, e, lil gaib burada olmayan kişi için. Bu yüzden dedik ya ente en, ente nah, afwan ana nahnu ana nahnu mütekellim konuşan. Şimdi ente enti ente enti entuma entuma cinsiyet yok, fark yok, erkek dişi. Entum entunne. O vakit ana nahnu ente enti entuma entuma entum entunne. Bunu şey aldık daha önce. Huve hiye huma huma erkek. Tabi huve hiye huma erkek huma dişi hum hunne. Şimdi bu zamirleri daha önce aldık. Şimdi nasıl istifade edebiliriz fiil çekiminde? Onzuru ana eki, bakın birazdan göreceğimiz ekler özne eki, yapan eki. Huna indena lil gaib ve lil muhatab ve hada mütekellim. Şimdi enenin son eki tu, yani zehebtu, şeribtu, la'ibtu gibi. Nahnu'nun eki na. Tu ne demek, ne ne demek birazdan inşallah örneklerde belli olur. Ondan sonra taban tu dım e, na dık. Yani zehebtu gittim, ketebtu yazdım, e, şeribna içtik, la'ibna oynadık diyelim. Şimdi konuşan e, zamirleri hallettik.
Konuş, şey, konuşulanlarda, muhataplerde e, bu muhatap zamirlerin e, fiillerinde hep T ile biter. Bakın zamir ne ile biter? E, muhatap zamirler. Bakın ne ile biter? Kırmızı ile şey, bit, şey bitti, e, bitti şey e, bu harfle bit, e, biterse fiil de aynı şekilde biter. Yani ente T ile biter. Bakın muhatap e, zamirlerin fiillerinde mutlaka T harfi var. Şimdi zamir ne ile bitiyor, şey bitiyor? Fiili de aynı şekilde bitiyor. Ente o vakit T. Eki. Enti ti. Tuma, entuma, tuma, tuma. Entum, tum, entunne, tunne. Bu yeni yazılan kırmızı olan ekler kökün sonuna eklenen ek ve yapan eki. Şimdi huve eksiz zaten. Hiye e, cezimti bu dişil alameti. Bakın huve diyelim ki zehebe be. Huve zehebe be. Be bu üstün altıyorsunuz. Şimdi kısa ses be. O ikisi erkek uzun ses. E, zehebe zehebe. Yani uzun elif. Zehebe. Hum u zehebu. Yani zehebe zehebe zehebu. Ondan sonra tabi dişi e e. İki kişi olduğunda e, eliful isneyn ama bu da T şey e, dişil alameti o da T. Zehebe zehebete ya da zehebe huve zehebahuma. Hiye zehebet huma zehebete. Nasıl isterseniz ezberlesiniz. Hunne'nin son eki taban ne. Ne. Hunne zehebne bu nunun nisve. Şimdi e, örnek verelim. Mesela şeribe. Şeribe e, kökü şeribtu. Çekim yap, şey yapalım. Ente şeribte, enti şeribti. E, tabii burada ti var. Yanlışlıkla yazısı yazıldı. T değil. Şeribti. Entuma şeribtuma. Entum şeribtum. Entunne şeribtunne. Huve şeribe. Huma şeriba erkek. Hiye şeribet. Hum şeribu. Bu şekilde. Nefsil hal aynı şekilde. Celese. Hum celesu. Oturdular. <clears throat> Entunne celestunne. Entuma celestuma. Entum celestum. Nahnu celesna. Bu şekilde. Şimdi e, Linara bakalım bu iki tabloya. Taban her tablo ayrı zamirler şey, e, grubu için. Huna lil mutekellim. Lahazı.
Örnek aldık. Dehale kökü girdi, derese, laibe oynadı. Ena'nın eki tu. Tu ne demek? Şetüce karşı dım. Ana dehaltu, derestu, ders çalıştım. Laibtu oynadım. Nahnu na nadık. Dehalna girdik. Deresna çalıştık. Laibna oynadık. Şimdi dedik e, muhatablerde hepsi T ile biter. Bakın ente te, te dın erkek. Ente dehalte, dereste, laibte. Enti dehalti, deresti, laibti. Entuma dehaltuma, derestuma, laibtuma. ثم entum siz erkekler. Taban tum dınız. Entum dehaltum girdiniz. Derestum çalıştınız. Laibtum oynadınız. Entunne bayanlara diyoruz. Entunne dehaltunne derestunne laibtunne. Şimdi el gaib gaib için نعم. الضمير الغائب هو zaten eksiz kök. Dehale, derese, laibe. Dedik dehale huve huma erkek dehala. Derese, deresa o ikisi erkek. Laibe, laiba o ikisi oynadı. Şimdi hiye, hiye neyle biter? Dişil alameti. O da T, cezim T, açık T. Dehalet, dereset, laibet. Hiye dehalet madem huma dişi dehaleta. Dereset, dereseta. Laibet, laibeta. İstesin bu şekilde. Bakın çift olarak yapalım. Erkek erkek. Hı, dişil dişil. Evet. Ondan sonra hum dehalu, deresu, laibu. Hunne onlar nunun nisve ile biter. Dişil nun dehalne, deresne, laibne. Önümüzde birkaç e, cümle de var. Onları da okuyalım. Ana mesela intazartu sadiki ems. Ben arkadaşımı e, dün bekledim. Bakın intazartu. Nahnu haracna. Biz çıktık minel beyt. Ente rakatta fil hadikati. Koştun. Enti ekelti taamaki. Entuma ketebtuma. Tabi ketebe. Kök tuma e, yapan eki. İkiniz. Entum nesitum el mev'id. Randevu unuttunuz. Tum. Entunne şekertunne El muallime. Huve nâme ale's-serir. Hiye sebahat fil bahri. Huma erkekse kesara, dişiyse keserata dedik. T dişil alameti. El kas. Hum istahdemu el hatif. Hunne dahikne kesiren, çok güldüler. Evet arkadaşlar, bu şekilde mazi fiil tam mazi tam e, mazidaki fi, şeyde zamirlerin çekmi, fiille şey fiil çekmi bu şekilde bitirmiş olduk. İlel lika fi dersin ahar fi emanillah.